Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber ENS Yayınları'nın TYT Destek Coğrafya Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız 116 test ve 1256 soru barındırıyor ve toplamda 250 sayfadan oluşuyor. İçindekiler kısmı 4 üniteye ayrılmış. Doğal sistemler konusu ile başlayıp çevre ve toplum ile bitiyor. Biliyorsunuz ki bu destek serilerinin her bir ürünü öğrenilmeyen ya da eksik öğrenme neticesinde unutulan, yani bilinmeyen konulara ışık tutmak amacıyla hazırlanmış. Arkadaşlar öncelikle ENS uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra buradaki konu destek testlerini videoları izleyerek çözüyorsunuz. Onları hemen bir göstereyim. Pembe kısımda bu şekilde konu destek testleri var. Sonrasında da sizin çözmeniz için konu uygulama testleri verilmiş. Bunların da çözümlü videoları mevcut. Sorular tamamıyla konu sıralamasına göre düzenlenmiş. Video desteğiyle de kademeli olarak ilerliyor. Düzen bu şekilde işliyor arkadaşlar. Video konu anlatımlarına ve soru çözümlerine YouTube Coğrafya Yaşar kanalından ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.